Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Hayat, iş dünyası ve pazarlama konuşacağız yine. Bugün size iki bin yirmi üç global tüketici trendlerinden bahsedeceğim. Geçen sene de iki bin yirmi iki videosunu çekmiştim. Tahminim yine yaklaşık bu vakitlerde. Ee, iki bin yirmi ikiyi de eğer merak ediyorsanız, dinlemek, görmek istiyorsanız şuralara bir yerlere şimdi veya videonun en sonunda koyacağım. Oradan iki bin yirmi iki bakalım olmuş mu, olmamış mı, tüketici trendleri konuştuğumuz gibi olmuş mu ona bakabilirsiniz tekrardan. iki bin yirmi üç trendlerine geçmeden önce bu raporun Euromonitor'un hazırladığı bir rapordan derlediğimi ve kendi değerlendirmelerimi de bunu aktardığımı belirtmek istiyorum. Ayrıca şöyle bir ön kamu spotu, bir bilgi olarak da söyleyeyim. Bu rapor global bir rapor. Bu yüzden her sektörü ve her bölgeyi tamamen ilgilendirmeyebilir. Ama illaki içinden size fikir verecek bazı şeyler vardır. İster bir işveren, ister bir çalışan veya profesyonel girişimci olarak. Rapora geçmeden önce birkaç tane istatistik vereceğim size. Şu anda iki bin yirmi üç beklentileri ve görünen o ki dünyanın nüfusu sekiz milyara ulaştı artık. Ve dünyada bu sene ortalama yüzde beş nokta sekizlik bir enflasyon öngörülüyor. Yine şöyle önüme aldığım notlardan bakarak bazı şeylere devam edeceğim. elli dört trilyon dolarlık bir tüketici harcaması var. Ve insanların yüzde altmış ikisi internet kullanıyor. Şimdi bunlar birbirinden ilgisiz böyle istatistikler arka arkaya sıralıyorum gibi görünüyor ama ortada ne kadar büyük bir hacim ve ne kadar büyük bir tüketim toplumu, tüketici olduğuna ve ne kadar büyük bir ekonominin döndüğünü de görebilirsiniz burada. Geçelim iki bin yirmi üç ilk on tüketici trendine. Birincisi özgün otomasyon. Otomasyon zaten anlatmaya gerek yok. Giderek artıyor. Bu A I'larla, işte gelişen birçok teknolojiyle beraber otomasyon artık hayatımızı çok hızlandırıyor. Fakat otomasyonun özgün olması gerekiyor. İnsanlar her yerde otomasyonu sevmiyorlar ve aramıyorlar. Örneğin insanların, bu yapılan bir araştırmaya göre insanların yüzde elli sekizi bir problemle karşılaştığında, karşılaştığında tüketici olarak e, direkt bir insanla görüşmek istiyor. Bir chatbotla değil. Ben de aynı şekildeyim. Bir şekilde mutlaka bir insana ulaşıyorum eğer bir problemim varsa. Ama bazı otomatik işlemler var. Örneğin otelde check-in check-out yapıyorsunuz. Buna benzer işlemler veya e, size bir ürün arıyorsunuz. Diyelim çok büyük bir yere gittiniz, bir mağazaya gittiniz, bir ürün arıyorsunuz. Orada bir robot veya bir otomatik sistem sizi ürünün olduğu yere doğru götürüyor. İnsanlar bu tür konularda robotlarla muhatap olmak istiyorlar. Ama daha karmaşık, duygusal veya böyle çetrefilli noktalarda da insanla muhatap olmak istiyor. Bu yüzden bu özgün otomasyon önemini iki bin yirmi üçte de devam ettirecek.
Teknoloji tabii burada her şey değil. Aynı zamanda bir dokunuş gerekiyor. Yani tüketici hissedilmek, anlaşılmak isteniyor. Bu yüzden bir saygı duyulmak isteniyor. Otomasyon bazen işini kolaylaştırırken bazen hele bir problem varsa bir empati kurulduğunu marka tarafından hissedilmek istiyor. Bu yüzden de bu alanları çok fazla otomatize etmektense bu alanlara daha çok insan, bir human touch diyorlar ya, bir, bir insan dokunuşu her zaman çok daha etkili. Bir de burada marka ile ilişkilendirme söz konusu. Otomasyon yüksek olduğunda bazen markaya olan ilgimiz artıyor ama çoğu zaman marka ile ilişkisi tüketicinin birazcık daha soğuyor. Burada o ilgiyi son kılcal damarlarda tüketiciye dokunuşu yapamayabiliyoruz. Bunu yapabilmek için burada o özgünlük, o aradaki dengeyi çok iyi tutturmak lazım. Her şey teknoloji değil, insan hala hayatımızın birçok yerinde var. İkinci trend de budgeters, yani bütçe, sıkıntı, bütçeyi düşünen kişiler bunlardan bir tanesi. E, satılan, bunu bu kişilere özel olarak yaklaşmak isteyen firmalar onların bütçelerindeki oynamaları, küçük oynamaları da göz önünde bulundurup ona özel çözümler üretebilirler. Veya ay sonuna doğru yaklaşırken örneğin ay başında öde gibi bir formül oluşturabilirler. E, iki bin yirmi ikide yapılan araştırmalarda görüldü ki örneğin e-ticaret seçenlerin büyük çoğunluğu aslında daha ucuz olduğu için bunu tercih etmiş. Yani bir kısım insan var ki zamanını ekstradan ayırıp mağazaya gitmeye razı, yeter ki birazcık daha ucuz alabilsin. E-ticarette ürünlerin daha iyi karşılaştırılabildiğini ve ürünlerin daha ucuzunu bulabildikleri için alışverişlerini online'a doğru kaydırmışlar. Tabii ki biz marka sadakatinden bahsediyoruz, marka bilinirliğinden bahsediyoruz ama işin içerisine fiyat girdiği zaman özellikle bütçesini düşünen kişiler için derler ya zor oyunu bozar diye, zor işte orada oyunu bozuyor. Ve satış profesyonellerinin, işverenlerin arasında yapılan bir araştırmaya göre de yüzde altmış altısı bu uzmanların son on iki ay içerisindeki ham maddelerdeki artışların kendi fiyatlarını etkilediğini gösteriyor. Bu peki nasıl bir değeri ortaya koyuyor, nasıl bir terim ortaya geliyor? O da değer transformasyonu, yani değer değişimi. Şöyle ki artık firmalar ürettikleri ürünlerde ürünün fiyatını oluşturan ham madde ve materyallerin de değişiklik yaparak maliyeti düşürmeye çalışıyor. Ama bu şu değil, kaliteyi düşürmeyi kastetmiyorum. Baştan başa işin özünde birazcık daha geriye doğru çekilip bakıyorlar. Bizim maliyetlerimizi yükselten şey neydi? Nasıl biz bunları düşürebiliriz? Veya ürünün içeriğinde tüketicinin e, tatminini değiştirmeden nasıl değişiklikler yaparak biz daha maliyetleri düşürebiliriz diye çalışmalar yapıyorlar. Bunda yüzde elli yedisi Bu çalışmaları yaptığın yüzde elli beşi söylemiş. Ayrıca bu bütçelerini düşünen gruba özellikle ödeme planları oluşturma, taksitlendirme gibi çözümler de onların işlerini birazcık daha kolaylaştırıyor ve bu grubu da bizim çekmemize fayda sağlayacaktır. Üçüncü grup ekranı kontrol altında tut diyen gruplar. Burada ekran başında, telefonda geçirdikleri zamanı azaltmaya çalışan bir grup insan var buna uyan. Fakat bunun da ötesinde zamanı azaltma değil, bu zamanı daha verimli bir şekilde kullanmaya çalışan insanlar var. Biz burada yaptığımız iş ne olursa olsun, eğer ki bir uygulama üretiyorsak oradaki yaklaşım çok farklı. Ama diyelim bir perakendeciyiz ve kendi uygulamamız var. Müşteriyi sık sık böyle uyarılarla, bildirimlerle gerekli gereksiz rahatsız etmemek lazım. Ve insanların yüzde ellisinden fazlası iki bin yirmi ikide telefonlarındaki bazı uygulamaları tekrar sildiklerini söylüyorlar. Çünkü gereksiz uygulamalar, gereksiz daha doğrusu bildirimler insanı rahatsız ediyor. Bu anlamda çok iyi karşıdakinin zamanına saygı göstererek, verdiğimiz mesajın değerli olduğunu hissettirerek, aa buradan bir bildirim gelmiş diyecek haberleri, diyecek bilgileri burada paylaşalım. Fazla insanların ekrandaki zamanını işgal etmeyelim diyorum. Dördüncü grupta ekolojik ekonomik. Bu da yeni bir trend. Bir şey ekolojik ve de ekonomik olarak da aynı zamanda hem bütçeye fayda sağlıyor hem de çevreye olan e, sorumluluklarımızı yerine getirmiş oluyoruz. Aslında bu ikisi birbirini tamamlayıcı şeyler. Bir şey hem ekolojik ve de eğer pahalı oluyorsa belli bir seçimi yapamayabiliyorsunuz. Onu tercih etmek biraz daha zorlaşıyor. Size başka bir fayda sağlaması gerekiyor. Kişisel fayda da sağlaması gerekiyor. Örneğin ekolojik tamam, daha çevreye duyarlı ama aynı zamanda sağlıklı. Tamam. Belki bunun için biraz daha fazla ödeyebilir. Ama öbür türlü niye ödeyesin? Burada ikinci el ürün kullanımı devreye giriyor. Bununla ilgili daha önce video çekmiştim. Belki yine buralara bir yere koyarım veya sona koyarım videomu kesmeyin diye. Burada ikinci el piyasasının durumundan bahsetmiştim. İkinci el kullanımı, yeniden tamirat yapma, yeniden iyileştirme ürünü ve tekrar kullanma. Bunlar giderek artan durumlar ve iki bin yirmi ikide insanların yüzde otuz dördü ikinci el ürün satın almışlar. Yani burada ikinci el arabayı kastetmiyoruz veya ikinci el evi kastetmiyoruz. Daha küçük günlük ürünleri yüzde otuz dört ve bu giderek de artıyor. Bu başka bir sektör, bir alan haline geliyor. Bu ikinci el kullanımı ekonomik kriz Covid on dokuzda da tabii ki hayatımıza girdi. Bir de bu ekolojik ve ekonomik olan ürünlerin ekolojiyle beraber süslenmesinin de bir artısı var. Şimdi diyemiyorsunuz ki, örnek veriyorum ya ben bir tane kıyafet aldım, bu kıyafeti on yıldır giyiyorum diye hava atamazsınız. Artık atılmıyor. Onun yerine bunun işte ne kadar çevreci, ne kadar ekolojik olduğunu söylüyorsunuz. Veya ben artık kıyafetlerimi ikinci el alıyorum diye böyle birazcık daha e, nasıl derler, farklı bir cool bir havaya girebiliyorsunuz. Aslında maliyetten de ciddi bir tasarruf etmiş oluyorsunuz. Bu ekoloji ve ekonomi ikisi bir arada dengeli gittiği zaman e, tadından yenmiyor. Tabii ki bu ekoloji giderek enerji fiyatlarının, gaz fiyatlarının, elektrik fiyatlarının artmasında da bunda etki var. Örneğin elektrikli araçların art sayılarında da ciddi bir artış gözlenmiş. Fakat yani ben bunu sadece elektrikli araçlar daha çevreye duyarlıdır diye insanların tercih ettiğini zannetmiyorum. Daha ekonomik tarafı var. Belki bir kısmı oradan tercih ediyor. Bir de İngiltere gibi yerlerde, örneğin burada Londra'da artık belli bir salınım, karbon salınımı vesairenin üzerindeyse aracınız ekstra para ödüyorsunuz. O şehre, Londra merkeze girmek için. Birmingham'da başladı, Bournemouth'ta başladı. Bournemouth'ta veya Bristol'de başladı sanırım, Bristol'deydi. Birkaç yerlerde böyle var. Merkezi yerlere giremiyorsunuz ve bunu giderek de genişletiyorlar bu alanı. Yani burada tabii başka şeyler de var. Parantez içinde söyleyeceğim. Bu araçlar özelinde araçların belli bir süre sonra aslında bir yandan ekolojiye katkısı var. Tamam, çevre ediyorlar ama bir dönüşüm yaşaması lazım. Eski arabaların gidip yerine yenilerinin gelmesi ve e, ekonominin canlanması lazım bu endüstrinin. Biraz da ona çalışıyor bu. Parantezi kapattım. Burada dairesel ekonomik modellerin üzerine de yine e, tekrar değinilmiş. Bu da güzel bir sistem. Yani ürünü hiçbir şekilde mümkün olduğunca bir tamir ederek, ikinci el birisine satarak veya renove ederek, tekrar düzenleyerek, iyileştirerek tekrardan ürün döngüsü içerisine, tekrar hayatın içerisine katmak. Bu da etkili bir yöntem ve bunun içinde ayrıca bu circle sistemin içerisinde de kiralamalar artıyor. Yeniden satışlar artıyor. Bir şeyi eğer kiralayabiliyorsa artık insanlar almamayı tercih ediyor. Çünkü evlerimiz küçülüyor, yer çıkıyor, artı maliyet, satın almalar pahalandı. Her ne kadar gün içerisinde yani baktığımızda ya bunu kiralayınca biraz daha pahalıya geliyor desek de totalde bir anda çıkan para çok olduğu için kiralamayı satın almaya tercih etmeye başladı insanlar. Bunu da aynı zamanda çevreyle de ilişkilendirildiğinde ekolojik, ekonomik bir grup ortaya çıkıyor. Burada da ticarethanelerin, işletmelerin yapması gereken şey buna benzer satın almaları belki de artırmak. Örneğin bir ürün satıyorsanız bunun kiralama yöntemini de geliştirin. Bunu kiralamayla da nasıl gider? Bir de bunu düşünün. Bu da ayrı bir gelir modeli olur. İlla ki o ürünü sürekli satmak zorunda değilsiniz. Buna benzer çözümleri herkes kendi sektöründe geliştirebilir diye düşünüyorum. Beşinci trendde oyun. Oyun trendi giderek artıyor. İnsanların birçoğunun artık evinde oyun konsolları olduğu, birçoğu yenisini alıyor. Bu pandemi sürecinde evin içerisinde bir eğlence olması için satışları patlamıştı biliyorsunuz. Fakat sonrasında da devam etti. Bir de insanlar artık dışarıya çıkmamaya da birazcık alışan bir kesim var. Onlar bunu seviyor ve şu an eğlence deyince aslında evde oyun oynamak tek başına veya server üzerinden başkalarıyla, seçtiğiniz kişilerle veya evde bir araya gelerek oyun oynamak Birazcık daha eğlence deyince en çok akla gelenlerden bir tanesi olmaya başladı bu yapılan araştırmaya göre. Burada oyunu sadece oyun almak, oyun satmak olarak düşünmeyelim. Bunun oluşturduğu bir çevre var. Biraz daha bütünsel düşünelim. Bu işin sponsorları var, yan malzemeleri var, oyun koltukları var. Aklınıza ne gelirse biraz da biz kendi işimizde oturup oyun endüstrisinin neresine konumlayabiliriz kendimizi, neresinde bulunabiliriz diye düşünmek gerekiyor. Artık firmalar oyunlara reklam veriyor. E-spora, normal spor faaliyetlerine, dışarıda yapılan fiziksel spor faaliyetlerine yapılan sponsorluklar belki çok daha pahalı. Ondan çok daha uygun bir şekilde e-spora reklam verebiliyorlar veya sponsor olabiliyorlar. Biz de firma olarak bu oyunların içerisinde hangi oyunun, ne tür oynanan oyunların, neyi ifade eden oyunların içerisinde biz bulunabiliriz. Bunların sponsoru olabilir, bu ürüne bir satış olabilir, markayla ilgili bir çalışma, her şey yapılabilir ama oyun ve oyunculara dikkat edelim diyorum. Altıncı grubumuz ilginç bir grup bence. Diyorlar ki hemen burada ve şimdi. Şu ana önem veren bir grup. Özellikle bu pandemiden sonra iki bin yirmi iki raporunu benim videomu izlediğinizde göreceksiniz. Birçok şey pandemi etkisi diye başlıyordu. Şu an pandemi etkisi azalıyor. Normale doğru bir yeniden eskiye doğru dönüş oluyor ama bu işte o yeni normal dediğimizde var. Fakat içimizde kalan kalıcı değişiklikler de var. Bunlardan bir tanesi de anı yaşamak. Anı yaşayanların sayısı birazcık daha arttı. Bu kişiler diyorlar ki bu gruptaki kişiler en önemli zaman şimdiki zamandır diyorlar. Ve ciddi bir kesim, bakın yüzde ellilik bir kesim, yani inandırılam, inanamayacak biz kendi çevremize baktığımızda demişler ki biz geleceği planlamaktansa bugünün tadını çıkarıyoruz, çıkartmayı düşünüyoruz. yüzde elli bu anlamda çok ciddi bir oran. İnsanların gelecek kaygısı yok mu? Var. Elbette var. Ama bu yaşadıkları insanların artık diyor ki anı yaşayalım, geleceğin üzerine odaklanmaktansa bugün üzerinden gidelim diyorlar. Burada tabii ki ne yapılabilir? Bu insanlar hani sağa sola para savuran, hiç umursamayan tipler değil, finansal sorumluluklarını yerine getiriyor ama geleceğe dönük uzun vadeli yatırımlar yapmaktansa birazcık daha anında tadını bir durup, durup düşünebiliyor yani bu kişiler. Ve bunlar e, bu ekonomik türbülansın içerisinden çıktılar, sıkıntılar yaşadılar, sağlık sıkıntıları yaşadılar veya çevrelerinde gördüler. Bunu aldılar. Şimdi birazcık daha hayat felsefesini değiştirdiler bu kişiler. Ve bu anı yaşamakla ilgili, yani herhangi bir zamanı da boşa geçirmemek, harcamamakla ilgili bizim ürünlerimiz ve hizmetlerimiz de onların bu haline hizmet edebilir veya önünden çekilebilir. Yani Yaptığımız bir iş insanların zamanını harcatıyorsa ekstra derecede artık onu değil o anda e, mutlu edebileceği bir alternatifle karşılarına çıkabiliriz. Burada ne devreye giriyor? Müşterinin karşısına doğru zamanda çıkmak. Ya biz bunu zaten her zaman söylüyoruz. Tüketicinin karşısına doğru mesajla doğru zamanda çıkalım. Ama anı yaşayan, yani bu sürekli değil. Mesela biraz çalışıyor çalışıyor adam bir anda bir geriye duruyor. Ya ne yapıyorum ben? Bir bakayım sağa sola dediği anda onun karşısında olmak. Mesela insanlar küçük hediyelik eşyalara veya kendilerine ödüllendirdikleri, illa bu çok pahalı bir şey olmak zorunda değil. Küçük küçük şeylere de para harcamayı artırdılar bu dönemde. Covid sonrası bu dönemde. Buna yatırım yapılabilir. Burada da insanların doğru zamanda tam bunu bunu aldıkları ve kendilerini geri çekecekleri bir zamanda ve mekanda doğru mesajlarla, doğru oluşturulmuş algoritmalarla ve doğru dijital pazarlama ve geleneksel pazarlama stratejileriyle, ürünlerle tam o anda karşılarına çıkıp onlara bir nefes aldıracağız. Yani kendimi ödüllendirdim bir yemekle, kendimi ödüllendirdim işte bir parfümle veya bir kıyafetle diye onların karşısına çıkabileceğimiz anlardır bu zamanlar. Anı yaşayan ve o anda yaşayan. Yani şu anı yaşıyorum ve şu an karşımda bir şey olsa kendimi ödüllendireceğim. İşte o an orada olmamız gerekiyor bizim e, firmalar, markalar olarak. Burada tabii hemen dedim ki ya ben bir şey yapayım. Bir anı yaşayayım yani nedir bu kadar uğraşmayayım dedim. Zamanım bu zaman tam bir şey satın alacağım ama fiyat yüksek. İşte böyle zamanlarda normalde bir şeyin fiyatı yüksek bile olsa farklı ödeme şekilleri de şimdi al sonra öde az önce dediğim gibi veya taksitlendirme imkanı veya kiralama imkanı, bir hazzı geçici olarak yaşama imkanı, bunlarla birazcık daha maliyetlerini düşürüp satın almalarını kolaylaştırabiliriz. Yedinci trend de canlanan rutinler. Şimdi yine Covid, Covid, Covid diyorum ama Covid öncesinde böyle rutinlerimiz vardı. Covid sürecinde bunlar değişti. Sonra böyle alışma safhasına geçtik. Ve şu anda da eski rutinleri tekrar canlandırmak istiyor insanlar. Dışarıya çıkmak isteyen bir grup var. İnsanların şu an sadece yüzde otuzu kendi başına biraz daha kalmak istiyor. Gerisi birazcık daha dışarıya çıkmak istiyor. Sosyalleşmek istiyorlar. Farklı şeyler yapmak istiyorlar ve eski rutinlerine tekrardan kavuşmak istiyorlar. Burada firmalar olarak yapacağımız şeyler ürünlerimiz ve hizmetlerimizden, kendi sektörümüzden buna uygun olanları seçip bunu hatırlatabiliriz. Bir nostalji kuşağı, bir geçmişe dönük hadi tekrar canlan mesajları. Yeniye uyum sağlıyoruz ama eskinin güzellikleri ne kadar da güzeldi o zamanlar.
mesajlarıyla rutinleri tekrardan canlandırmak isteyenlerin önüne çıkabiliriz. Sekizincisi de kadınlar. She rises diyor. Yükselen kadınlar. Kadın yükseliyor. Kadınlara yapılan ayrımcılık veya kadınların iş yerinde, sattığımız ürünlerde, bulunan ortamlarda, hizmet verdiğimiz alanlarda onlara karşı eşitliği vurgulayan ve bunu markanın desteklediğini, sadece sözüyle değil işiyle de desteklediğini ve bunu sağlayan çalışanlar olsun, isterse örneğin bir ürün alıyorsunuz, o ürünün firması e, biz diyor ki yönetim kademesinde yüzde elli kadın, yüzde elli erkek bulunduruyoruz veya daha fazla bulunduruyoruz gibi konularda kadına önem veren çalışmalar, kadının empati sağlayan, e, onların ihtiyaçlarını, mesela spor firmaları bunu kadınlara özel ürünler geliştirmeye artırdılar. Çok güzel yapıyorlar. Veya kadınların farklı fiziksel dönemleriyle ilgili yapılan çalışmalar giderek arttı. Buna özel çözümler arttı. Buna benzer şeyler de kendi sektörümüzde inceleyebiliriz ve kadının buradaki satın alması da giderek artıyor. Kadının liderliği de giderek artıyor sektörde, bütün birçok sektörde. Bunun üzerine de çalışılabilir firmalar için yeni bir trend de bu. Dokuzuncu grupta gelişenler, böyle uyananlar diyeyim ben buna. Artık bir uyanıklık hali yaşayanlar ve bunlar da diyorlar ki kendi kişisel isteklerini, bunu böyle hazlar gibi demeyelim ama kendi kişiliğiyle ilgili ihtiyaçlarını, bu sağlıkları olur, eğlenceleri olur, bunları her zaman öne koyuyorlar. Bu insanlar zamanında çok çalışmışlar, yoğun mesailer harcamışlar ve diyorlar ki artık hayır, ben mesai harcamak istemiyorum daha fazla. İstifalar artmıştı. Geçen senekinde de söylemiştim. Yine böyle istifalar artıyor. Ee, ve insanlar artık bir durup birazcık geriye doğru çekilip kendine bakmak istiyor. Ve kendisini rahatlatıcı, onu böyle sakin hissettirici, güzel hissettirici, farklı bir, tabiri caizse farklı bir kafa yaşatıcı e, hali daha çok seviyorlar. E, bununla ilgili ilginç bir istatistik var. E, yirmi beş milyar dolarlık kenevir satışı olmuş. Yani yetişkinlerin kullanacağı kenevir, kanabis satışı olmuş. Ve C B D productlar, ürünler, yani yine e, kanabis yağından e, yapılan ürünlerde on iki milyar dolarlık bir satış olmuş. E, ve örneğin hadi bunlar diyelim farklı bir kategoride değerlendirebilirsiniz. Uykuya dalmaya yardımcı olan ürünler ve sizi rahatlatacak yiyecek ürünlerinde de birinde beş milyar, birinde de bir milyar dolarlık satış olmuş. Yani bunlar beş milyar dolar belki bazı sektörler için çok büyük rakamlar değil ki, büyük rakam ama Fakat burada çok niş ürünlerden bahsediyoruz. Bunlar da giderek artıyor. İnsanlar rahatlamak istiyor. Rahatlamanın yoluna bakmak istiyorlar. Çünkü çok stres yaşadılar. Çok çalıştılar, sağlık sıkıntıları yaşadılar, güvenlik sıkıntıları yaşadılar ve şu an bu dünyadan kendilerini geçici olarak kopartacak olan keyifler arayışındalar. Burada tabii ki illaki keyif verici maddelerden bahsetmiyoruz. Artık şirketlerin de kendi çalışanları, örneğin Belçika'da bu yapıldı. Bir de Panasonic de bunu denedi. Haftada dört gün çalışma. Yani sıkıştırılmış, çok aşırı yüklenilmiş çalışanlardansa kendi hayatına da bir zaman ayıran çalışanlar böyle bir tarafa doğru geçtiler. Ve burada biz de tüketicileri verdiğimiz ürünler ve hizmetler ve sağladığımız ortamlarda da kendilerini daha rahat hissedecekleri, böyle relax hissedecekleri, kendi refahını artırabilecekleri alanlara doğru çalışma yapmak gerekiyor. Sadece bu değil de, yani bunu sağlamak değil, bu alanda onlara gerek çalışanlarımıza gerek de müşterilerimize bir garanti vermek. Yani biz böyle bir firmayız. Biz çalışanlarımıza, müşterilerimize bir rahatlık sunan, onların bu yoğun tempodan bir anda kızgın kumlardan serin sulara akmalarını sağlayan bir marka imajının ve mesajının verilmesi faydalı oluyor bu trendler içerisinde. Gelelim onuncu ve sonuncu trende. Göz bebeklerimiz, canlarımız, ciğerlerimiz Z jenerasyonu. Evet, kendisini ifade etmeyi seven, dünyaya çok farklı bir bakış açısıyla bakan, unutmayalım ki teknolojiyi öğrenen değil, teknolojiyi D N A'sının, genlerinin içerisinde yaşayan, teknolojisiz bir hayatı düşünemeyen, böyle bir zamanı şunların da olmadığı, hani bizim zamanımızda yoktuları olmayan bir nesilden bahsediyoruz burada. Z jenerasyonundan bahsediyoruz. Bu kişiler İnternette bağımsız yapılan yorumlara çok fazla önem veriyorlar. Her şeyin bağımsız olmasına önem veriyorlar. Kendilerini ifade ediyorlar. Sorguluyorlar, eleştiriyorlar ve teknolojiyi en iyi şekilde, en mantıklı şekilde kullanmaya çalışıyorlar. Tamam, bazen mantıksız şeyler de yapıyorlar, kabul ediyorum. Ama nasıl kullanılacaklarını biliyorlar. Biz bir şeyleri öğrenirken onlara, onlara sabit bir şekilde böyle en temel fonksiyonlar arasında geliyor. Bu tüketiciler ürünle değil markayla bütünleşmek istiyorlar. Markanın mesajına çok önem veriyorlar. Hikaye güzeldir, hep anlatırız, hep deriz ya, hikaye, hikaye, hikaye. Hikaye güzeldir ama bunun uygulamasını ve samimiyetini de görmek istiyorlar. İlgilenildiklerini, değer verildiklerini ve hayatın geleceği olduklarını bildiği için bu geleceğin onlar için güzel bir şekilde hazırlanıldığını, önlerine sunulacağını görmek ve bunu tanımak, bunu yaşamak istiyorlar. Bununla ilgili örneğin burada Euromonitor'da bu isim de geçtiği için bu örneği vermek istiyorum. Mesela Puma, Aleyna Tilki, şarkıcı Aleyna Tilki ile Z jenerasyonunun akıl sağlığının bilinçlendirilmesiyle ilgili bir ortak çalışma yapmış. Ben çalışmanın detaylarını incelemedim. O kadar fırsatım olmadı ama bu videoyu hazırlarken onlara önem verildiğini, onların akıl sağlıklarının, ruhsal durumlarının, zihinsel durumlarının ve her şeylerin aslında önemli olduğunu marka anlatıyor. Puma ile halbuki ne alakası var değil mi? Ürünle ilgili bir şey değil, indirim değil, herhangi bir şey değil ama e, burada bunu markayla bütünleşiyorlar ve çok bu anlamda ani kararlar verebiliyorlar Z jenerasyonu. Evet, yani boş sözlerin dense hep diyoruz ya, e, hareketler, yani actions speak louder than words. Hareket sözlerden daha seslidir, sesli konuşur diye böyle bir çeviri yapabileceğim. Action, action, action. Biz buna ne diyoruz? Biz buna ne diyoruz? Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz diyoruz. Evet efendim, on tane yeni tüketici trendlerinden iki bin yirmi üçte bahsettim. Euromonitor'un hazırladığı rapordan derleyip kendi yorumlarımda kattığım bir e, video oldu. Umarım işinize yarar. Hangi sektördeyseniz, neredeyseniz. E, rakamlardan bahsettik, istatistiklerden bahsettik. Bu ara ben de istatistiklere bakıyorum. Maalesef izleyenlerin çoğunun hala abone olmadığını görüyorum. Buraya kadar izlediyseniz abone olmazsanız ayıp olur yani. O kadar zaman ayırdık değil mi? Bunu da söylemeyi sevmiyorum ama illa söyleyeyim diyorlar. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar bir sonraki videoda veya yüz yüze görüşebilmek ümidiyle. Hoşçakalın.